Hayatın içinden başlıklarla devam ediyoruz. Yozgat'a götüreceğiz sizleri. Yerköy'de bir evde doğal gaz patlaması meydana geldi. Enkaz altında kalan dört yaşındaki Aydilge anne ve babasıyla birlikteydi. Ekipler hemen seferber oldu. Aydilge'nin hayata tutunmaya çalıştığı o anlar kameralara da yansıdı.
Sakin ol kızım. Tamam. Hiç hiç ağlama.
Oksijen aç, oksijen aç.
Üç kişi vardı. En son çocuk kurtuldu he.
Doğalgaz büyük bir gürültüyle patladı. Üç kişilik aile enkaz altında kaldı.
Kiriş alınmaz. Önde var, Çöker.
Yok. Bak şunu alak mı? Şunu alabilir miyiz?
Patlama Yozgat Yerköy'de iki katlı binanın üst katında meydana geldi.
Ocağa çay koymuş gitmiş diyorlar ama ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum.
Doğalgaz patlaması öylesine şiddetliydi ki binanın çatısı yerle bir oldu. Üç kişilik aile enkaz altında kaldı. Ekipler onları kurtarmak için seferber oldu. Önce anne ve baba, sonra da dört yaşındaki çocukları betonların arasından çıkarıldı.
Sağlıklarının durumu iyi. Rabbim büyüğünden korusun. Devletimizin tüm ekipleri, kurumları burada.
Evi böyle görünce şok oldum. Doğal gaz patlaması olmuş.
Hastaneye kaldırılan ailenin sağlık durumu iyi.